Kuzey Kore'de insanların nadir izin günlerinde belirli bir güzergah boyunca yürüyüşe çıktıklarını biliyor muydunuz? Başkent sakinleri şehirde dolaşmayı seviyor ve istedikleri yere gitmekte özgür görünüyorlar. Ama durum öyle değil. Konuşulmayan bir kurala göre bir aile hiçbir yere gidemez. Özellikle de aile üyeleri güvenilir vatandaşlar arasında değilse. Tatillerini önemli yerleri ziyaret ederek başlamalıdırlar. Bu liderlerin heykelleri, devrimcilerin mezarlıkları, orak ve çekiç anıtı olabilir. Ve ancak bundan sonra hayvanat bahçesine, sinemaya, Luna Park'a ya da turistik yerlere gidebilirsiniz. Aslında eğlence için çok da az yer yok. Eğer bu kuralı bozar ve herhangi bir yere giderseniz ailenizi liderlerden daha çok sevdiğinizden şüpheleneceklerdir. Ve bir yerlere girdiğinizde, örneğin hayvanat bahçesinde biletinizi alırken izin gününüzle ilgili sertifikanızı ve tabii ki o gün için önemli yerlerdeki işaretlerinizi kontrol edeceklerdir.